Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. E, bugünkü videomuzda ek fiil veya diğer adıyla ek eylemle ilgili örnek sorular çözeceğiz. Hem konuyu tekrar etmiş olacağız şöyle. Evet, şöyle birinci sorudan başlayalım. Ek eylem diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır diyor. Hemen şunu hatırlayacağız. Ek eylemin iki görevi vardı. Birinci görevi bir isim veya isim soylu sözcüğü yüklem yapardı. İkinci görevi de neydi arkadaşlar? Basit zamanlı ya da tek zamanlı bir fiili iki zamanlı yapıyor idi. Şimdi baktığımız zaman birinci cümlede gelmiyordu. Evet, burada bir zamanlıyı iki zamanlı yapmış. Buna birinci görevi diyelim. İkinci cümleye bakalım. Vardı. Evet, burada var isim olarak kullanılmış ve ismi yüklem yapmış. İkinci görevi. Üçüncü cümleye baktığımız zaman arıyorlardı. Yordu. Bakın yine iki zaman. O zaman birinci görevi. Dördüncü cümleye bakalım. Basılıyordu. Yordu. Yine ikinci görevi, pardon birinci görevi. Ve son örneğe bakacak olursak atılacaktım. Acaktı. Bakın iki zamanlı. O zaman bu da birinci görevi. O zaman cevabım ne olur? Bursa olur. Gelelim ikinci sorumuza. Hangisinde ek eylem kullanılmıştır diyor. Öncelikle yüklemlerine bakacağız arkadaşlar. Evet. Söz veririm, sözler tutulur. Evet, burada iki zamanlı yok ve ismi yüklem de yapmamış. Can veririm, ömür veririm. Yine tek zamanlı, yine ismi yüklem de yapmamış. Evet, C seçeneğine bakınırsak seslensem. Şimdi ek fiilin şartı, şart eki sase yüklemde olursa şart olmaz. Ee, yüklem dışında olması ve isim üzerine gelmesi gerekiyor. Burada da baktığımız zaman e, seslensem fiil üzerine gelmiş. E, o zaman bunu ek fiil yine alamam. Denizli'ye bakarsak yüklemlere baktık. İki zamanlı değil ve ismi yüklem de yapmamış. Üçüncü olarak S S'ye bakacağım. Ağlarsam. Ha, bakın burada ağlamaktan ağlar var değil mi? Ağlamaktan Ağlar, e, geniş zaman, sağ, şart iki zamanlı olmuş. O zaman burada ek fiil vardır diyebiliriz. Gelelim üçüncü sorumuza. Ek eylem isim soylu sözcükleri ne yapardı? Yüklem yapardı. Diğerlerinden farklı bir türde isim soylu demiş. Ha, burada şuna dikkat edeceğiz. Sözcük türlerine dikkat edeceğiz arkadaşlar. Mesela A seçeneğinde bulunmuş gibiydi. Evet, bu bir ek fiil var ama burada gibi nedir? Edattır. Değil mi? Arayan bendim. Burada da ek fiil var ama ben nedir? Kişi zamiridir. Babama göreymiş. Evet, burada da ek fiil var ama göre nedir? Edattır. Bunlar isim soylu sözcükler. Kazanmak içindir. Evet, burada da için yine edattır. Anlayacağı kadardır. Yine burada da kadar nedir? Edat soylu bir sözcüktür. O zaman cevabım B seçeneği olur. Gelelim dördüncü sorumuza. Ne diyor? Ek eylem almıştır diyor arkadaşlar. Evet. Yüklemlere dikkat etmemiz gerekiyordu. Evet, şöyle baktığımız zaman evet, şurada görev isimdir. Yüklem olmuş. O zaman burada ek fiil vardır diyebiliriz. Beşinci sorumuza bakacak olursak ek eylemin bir görevi de çekimli bir fiile gelerek onları birleşik zamanlı, yani iki zamanlı yapardı diyor. Bu görevde kullanılmamıştır. Ulaşıyordu. Bak, iki zamanlı kullanılmış. Değil mi? Nişanlanacakmış. İki zamanlı acak ve mış kullanılmış. Üşüyordum. Yordum. Yine iki zamanlı. Gitti. Dönmüştü. Yine iki zaman var. Gitti. Aklın simgesiydi. Ha, burada iki zamandan bahsedemeyiz. İsmi yüklem yapmış. O zaman cevabım ne olur arkadaşlar? Edirne olur. Evet. Ek eylem bu cümledeki göreviyle kullanılmıştır diyor. Şöyle baktık. Yüklemde ek eylemi gördük. İki zamanlı mıştı. O zaman iki zaman arayacağız.
Baktığımız zaman koyulmuştu. Muş ve tu, değil mi? Geçmiş zamanın hikayesi şeklinde. Cevabında ne olur? Denizli seçeneği olur. Gelelim yedinci sorumuza. Ek eylem hem olumlu hem olumsuz diyor. Biçimiyle kullanılmıştır. Ek fiilin olumsuzu isimlerde nedir arkadaşlar? Değil sözcüğüdür. Buna dikkat etmemiz gerekecek. Evet, mesela çalışkan değil. Tamam, bu olumsuz ama olumlu bir ek fiil burada yok. Ee, burada zaten fiillerdeki olumsuzu var. O mame ile yapılır. Gelmişti, gelmemişti gibi. Ama olumlu bir ek fiilim yine yok. Ceyhan'a bakalım. Eksik değil. Tamam, burada bir ek eylemin olumsuzluğu var. Ama olumlu bir ek fiil yok. Şu Denizli'de baktığımız zaman güç değildir. Ek fiilin olumsuzu erdemdir. Bakın ismi de yüklem yapmış. Bu da olumlusudur. Ha, o zaman hem olumsuz hem olumlu cevabım ne olur? D seçeneği olur. Gelelim sekizinci sorumuza. Ek eylem kullanılmamıştır diyor. Evet. Yüklemlere bakacağız. Kabul etti. Evet, iki zamanlı değil. İsim de değil. O zaman burada ek fiil yoktur. E, tabii üçüncü olarak da isim üzerine gelen S S'ye bakmamız lazım. O zaten cümlede hiç yok. Cevap Adana olur. Peki diğer şıklara baktığımız zaman evet, mesela Burak'tı. İsmi yüklem yapmış. Bakıyordu. Bir zamanlıyı iki zamanlı yapmış. İşte kurmuştu. Yine bir zamanlıyı iki zamanlı yapmış. Çalışıyordum. Yine bir zamanlıyı iki zamanlı yapmış arkadaşlar. Evet, geçelim ek fiille ilgili diğer e, sorumuza. Ek fiil almıştır diyor. Yüklemine bakacağız. Yüklemi isim olursa sıkıntımız yok zaten. Dünyanın neyi doğruymuş derken zaten burada hiç ek fiilden bahsedemeyiz. Kimi baba olmuş, bu fiil ama tek zamanlı. Kimi oğulmuş. Ha, bakın bu yüklem ve isim. İsmi yüklem yaptığına göre o zaman burada ek fiil vardır diyebiliriz arkadaşlar. Evet.
Özellikle dil bilgisi sorularında soruyu anlamadan kesinlikle cevaplamamamız gerekecek veya şıklara geçmememiz gerekecek. Önce soru bizden ne istiyor? Bunu belirlemek lazım ve sorunun istediği bilgi bizde ne kadar var? Bunu bulduktan sonra özellikle dil bilgisi çok kolay olacaktır arkadaşlar. Bakalım. Ee, buna göre ek eylemin hangi işlevi diğerlerinden farklıdır diyor. Yukarıda bununla ilgili açıklama vermiş. Yani ismi yüklem yapar. Tek zamanlı, basit zamanlı bir fiili birleşik zamanlı yapar demiş. Bakalım. Gidiyorlarmış. Bak iki zaman. Yapmalıydı. İki tane. Değil mi? Gidecekmiş. Yine iki tane. Dinlerdi. Bakın iki tane. Ama geçen yazdı. Bu isim, ismi yüklem yapmış. O zaman bu birinci görevi, diğerleri ne? İkinci görevi diyebiliriz. Evet. Hangi ikisinde ek eylem diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır diyor. Bir üstteki soruya çok benziyor arkadaşlar. Aynısı ee, diyebiliriz. Burada şuna dikkat ediyoruz. Ee, yüklemleri başta ve ortada olan, yani devrik cümlelere dikkat etmemiz gerekecek. Ağlayan gözlerimdir sen bilmezsin. Burada yüklem gözlerimdir. Bakın ismi yüklem yapmış. Buna birinci görevi diyelim. Ağarmıştı ve ağırlaşmıştı. İkisi de yüklem. E burada iki zamanlı var. Mış ve tı iki zamanlı var. O zaman buna ikinci görevi diyebiliriz. Sevdalıyım. Bakın yüklem bu. İsmi yüklem yapmış. Yani birinci görevi. Geçmişti. Bakın iki zamanlı. O zaman ikinci görevi. İş son cümlede kaldı. Özlüyordum. Yordu. İki zamanlı. O zaman buna da iki dersek geriye ne kalır? bir, üç cevabım kalır. Sorulara ön yargılı yaklaşmadığınız müddetçe dil bilgisi aslında çok kolay arkadaşlar. Evet, ek eylem kaç defa kullanılmıştır diyor. Kaç ek fiil e, vardır diyor bize. Akdeniz'in cilvelidir dalgaları. Akdeniz'in dalgaları cilvelidir. Yüklem. İsmi yüklem yapmış. Denizlerin güzeli Akdeniz'dir. İsmi yüklem yapmış. Yol değildir. Bakın değil olumsuzu direkt ek fiilin olumsuzunu da alıyoruz. Evet, iki zamanlı fiilimiz yok. Burada tek zaman var. O zaman cevap üç numara olur arkadaşlar.
Evet. Ne diyor? Ek eylem iki farklı görevde kullanılmıştır demiş. Şimdi burada sadece iki zamanlıyı gördüm. Bir görevi var, değil mi? Kasabasındaydı, yaşıyordu. Kasaba isim, ismi yüklem yapmış. Birinci görevi yaşıyordu. İki zamanlı yapmış. O zaman burası da ikinci görevi. İkinci iki numaralı seçenekte her iki görevde de ne yapmış? Kullanmış. E, cevabım da Bursa olur arkadaşlar. Sase ek eylem olarak kullanılmıştır diyor. Burada şuna dikkat arkadaşlar. Mesela gelse. Burada ek fiil yok. Burada sadece şart eki var. Ama gelirse bak iki zamanlı olması lazım. Veya o arabaysa, arabaysa ya da isim üzerine gelmesi lazım ek fiil olması için. Bakalım. Ölmek, öldürmek, öldürse bir tane. Fiil üzerine gelmiş bir tane olmaz. Olsa bir tane, çalışsa bir tane, gelse bir tane. Ama şuraya baktığımız zaman koşmaktan koşar geniş zaman sa. Geniş zamanın şartı diyoruz biz buna. Değil mi arkadaşlar? O zaman burada iki tane olduğu için sase nedir? Ek eylem olarak kullanılmıştır diyebiliriz. Evet, on beşinci sorumuza bakalım. Ek eylem kullanılmıştır diyor. İsmi yüklem yapacaktı. Baktık mutludur. İsim. İsmi ne yapmış? Yüklem yapmış. Cevabım direkt Adana olur. Evet, on altıncı sorumuz ne diyor? Ek fiilin geniş zamanı dırdır kimi zaman düşer. E, cümlenin sonuna dırdır eklememiz lazım. İki parça ekmeğin varsa birini paylaştır. Burada biraz anlamsız oldu. Bu saatte sokakta dolaşmak olmaz. Zaten burada yargı bitmiş. Ankara'da hava Hakkari'den daha soğuktur. Evet, burada daha anlamlı oldu. O zaman burada dırdır ne yapmıştır? Düşmüştür diyebiliriz. Evet, son e, örnek sorumuz on yedinci soru. Ne diyor? Çekimli fiillere yeni bir zaman anlamı kazandırarak onları birleşik zamanlı yapar. Böyle bir durum yoktur demiş. Yani bizden iki zamanlı istiyor. Muştu, mişti, yordu, yormuş.
Burada sadece gezmek, gezdirmek var. Tek zaman eki var. O zaman cevabım da ne olur? Edirne olur arkadaşlar. Evet, böylelikle de ek fiille ilgili biraz soru çözümü yaptık. Hepinize başarılar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.